Selamun aleyküm reisim. Bu sana bahsettiğim tuzaklı taşımız vardı ya, kaplumbağa. İşte bu üstünü açmadı komple görünmesin diye. Bunu öylesine atıyorum sana reisim. Buradan direkt şöyle olduğu yerden direkt içeriye giriş var reisim. Bak. Altı tuzaklı. Bu bildiğin kaplumbağa. Şimdi açık olsa daha net çıkar oradan aslında reisim. Bak. Şöyle çekeyim. Üstü zaten normal bildiğin kaplumbağa. Kafayı uzatmış. Oradan artık hazinesine mi bakayım? Neye bakaysa. Ama şu taşın altına doğru girişi var. Şimdi girişini de göstereyim sana reisim. Altı zaten dolgu. Burası zaten ırmak. Yukarı aşağı doğru komple. Burası. Evet reisim. Yer burası. Altı dolgu komple. Girişin olduğu yer şurası reisim. Komple. Heh, üstü az bir şey toprak. Girişi altı dolgu. Şekil bu. Bu da kaplumbağamız. Tuzaklı kayamız dediğimiz. Allah'a emanet ol. Saygılar reisim.